Merhabalar arkadaşlar. Bugün pudra şekerli un helvası yapıyoruz. Önce tereyağımızın erimesini bekliyoruz. Yağımız eriyince sıvı yağımı ilave edeceğim. Yağımız eridi. Şimdi bu aşamada sıvı yağımı ilave ediyorum. Şöyle küçük bir çay bardağı. Bu görmüş olduğunuz bardakla üç bardak unumuz var. Böyle orta dereceli bir ateşte yavaş yavaş helvamız kıvam alana kadar kavurmaya devam ediyoruz. Şöyle biraz kavurduktan sonra baktım ki yani biraz daha un istiyor. Yarım bardak daha un ekledim. Toplamda üç buçuk bardak un kullanmış olduk. Şimdi helvamızın kavrulma işi bitti. Helvamızı ocaktan alıyoruz. Arkadaşlar şimdi bu aşamada pudra şekerimizi ilave ediyoruz. Pudra şekeri yine kullanmış olduğumuz un ölçüsü su bardağımızla iki su bardağı pudra şekeri. Şöyle pudra şekerini yedikten sonra size göstereyim. Pudra şekerini çok düzgün bir şekilde yedirmeniz gerekiyor. Böyle kaşığın tersiyle eze eze. Çünkü pudra şekerleri içerisinde top top kalırsa güzel olmaz. Şimdi servis tabağımıza alabiliriz.
Arkadaşlar bu yapmış olduğumuz helvayı küçük küçük sunumluk tabaklara yerleştirip ondan sonra dondurucuda saklayabilirsiniz. Dondurucudan çıkardığınız anda açılır açılmaz elinizde hazırda helvanız olur. Bir misafiriniz geldiği zaman. Şimdi helvamızı kesiyoruz çünkü kesince sonra servis aşamasında kolaylık oluyor. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. İstediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Benimki tamamen size fikir amaçlı. Şimdi kalan helvamızı da bu tabağımızın içerisine şöyle eski usul koyuyoruz. Benim bu yapmış olduğum bu tabak böylece dondurucuya girebilir. Bir dondurucu poşetin içerisine geçirebilirsiniz. Böyle tabakla çıkardığınız zaman zaten hemen size bir helva hazır. Bu da eski usul olsun. Arkadaşlar helvalarımızı bir tanesini böyle süsledim. Sunumluk, misafirlik. Bir tanesi de klasik helva şeklini verdim kaşığımla. Başka videolarda, başka tariflerde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.